Önce başkomiserin dinlemesini bileceksin. Tamam mı? Dikkatli ol.
Başkomiserim? Hayırdır, Yaman komiserim yok mu?
Ya sen çok mu alındın bana?
Ay şimdi estağfurullah, haddime mi?
Selim.
Bu arada Melike yalan söylüyormuş. Sorursa ben gireyim mi yine?
Günaydın.
Günaydın. Yaman komiser hala gelmedi başkomiserim.
Kahvaltı yaptın mı? Çay ister misin? Konuşmak ister misin?
Neyi?
Yapma Selim ya. Sonra konuşalım dedim diye mi yapıyorsun bunu?
Yok canım. Yani onunla alakalı değil. Gerçekten ya.
Selim.
Hakikaten ya bu yani. Boş verin.
Gel Gamze. Gel.
Yaman komiserim yok mu?
Ya Allah Allah. Yeter kızım Yamanınız da komiseriniz de ya. Sanki kırk yıllık amma çabuk alıştınız şu adama ya.
Ee, şey, sonuçlar için gelmiştim başkomiserim.
Evet.
Bu sabah otopsiden yeni bir delil geldi. İnanmayacaksınız ama örnekte mürekkep vardı.
Kalemle mi öldürmüş yani? E tamam. Peçetenin sırrını da çözdük o zaman. Kalemi onunla silmiş demek ki.
Belki de katil bulduğumuz kağıda bir şey yazmak istiyordu.
E tamam işte. Çözdük. Şimdi sıra katili bulmaya geldi.
Ve neden? Bir de şu maket adamlar var tabii.
Gerçekten onlar nedir öyle ya? Hakikaten psikopat herifmiş.
Maalesef maketlerden bir şey çıkmadı. Ama en can alıcı noktayı da sona sakladım.
Niye?
Çok uzun bir hikaye de ondan.
Kağıt peçete üzerindeki kan ve kesiklerden yola çıkarak aydınlatılan olaylar deyince aklıma hep iki bin üç yılında Padova'da öldürülen altmış yaşlarındaki kayınvalide gelir. Bir devlet dairesindeki işi için kadına dükkanda durmasını rica eden damat birkaç saat sonra polise başvurur ve iş yerine döndüğünde kayınvalidesini yerde bir kan gölü içinde bulduğunu anlatır. Yardım etmek üzere bedenin üzerine atladığını, yapacak bir şeyin olmadığını anladığında polisi aradığını söyler. Bu arada elleri ve giysilerine bulaşan kanı orada bulduğu cam silici sıvıyla ıslattığı kağıt peçetelere silmeye çalıştığını ve kağıtları çöp tenekesine attığını anlatır. Kadının üzerinde çok sayıda birbirinden farklı delici cisimlerle yapılmış yaralar gözlenir.
Polis gerçekleştirdiği olay yeri incelemesinde dükkandan hırsızlık yapılmadığını saptar. Mekanda yabancı birinin parmak izi ve vücut sıvılarına rastlamayınca damattan kuşkulanır. Ellerini sildiğini söylediği kağıt peçetedeki on iki adet kesik ve yırtığın ayrıntılı incelemesi sonucunda adamın bu peçetelerle aslında kanlı bir makası sildiği anlaşılır. Cinayet silahı bulunamaz ama damat bu bilgi üzerine suçunu itiraf eder.
Evet Gamze, sende ne var?
Komiserim. Ee, Berrin'in tırnak altlarındaki epitel hücreleri eyleme aitmiş.